Bu videoda Pictoblox programını kullanarak sanal bir Paint uygulaması yapacağız. Parmaklarımızla ekrana çizim yapacağız. Bunun için kullanacağımız uygulama Human Body Detection uygulaması. Burada her bir parmağın konumuyla ilgili bunu daha önceden görmüştük. Bakın X ve Y pozisyonlarından bahsediyor. Pardon, bu yüzle alakalı. Bakın şurada Hand Detection var. Bunda da elle ilgili konumlar var. Ee, buna gerek yok. Bakın X konumu neyin? Burada elin üst birinci boğum yeri, ikinci boğum yeri. Aslında burada yaptığı işlem şuna benziyor. Bunu da göstermiştik. Şöyle hand diye aratalım. Her bir nokta var bakın. Bu noktalar burada gösterilip belirtilmiş. Her birinin numaraları var. Biz mesela normalde bunu Python'da yapsak sekiz numaralı noktaya göre yapacaktık. Burada da bakın hangi bölgesi, uç bölgesi, hangi parmak, işaret parmağı şeklinde ayarlayabiliriz. Şimdi yeşil bayrak tıklandığı zaman kamerayı aç, sürekli tekrarla. Ekranı analiz et. Kameraya da buradan stage üzerinden diyebilirsiniz. Zaten kamera stage'i gösteriyor. Eğer el algılandıysa buna gerek olmayacak. Muhtemelen giriş yapın diye de çıkmış. Şimdi imleç her zaman elimizde aynı konuma gitsin. Şu konuma git. Bakın X konumu, işaret parmağının uç kısmı ve bunun Y konumu buraya gitsin dedik. Eğer el algılandıysa, algılanmadıysa da zaten bir şey yapmayacak. Peki bu kuklayı mı kullanacağız? Hemen yeni bir kukla ekleyelim. Burada pen isminde bir kuklamız olacak. Şu pencil. Kodları bunun içerisine atalım ve Toby'yi silelim. Bakın geldi. Ayrıca bizim birkaç tane de yardımcı bloğumuz olacak. Bunun için buton kullanabiliriz. Ekledik. Bu birinci butonumuz olsun. Şimdi kullanacağımız bir diğer eklenti de kalem eklentisi. Bunu da ekleyelim. Şimdi bu kalemi bastır olsun. O halde buraya kostümlere girelim. Şunun altına ya da içine kalemi bastır.
Şöyle seçim aracıyla aşağı indirdik. Renk anlaşılıyor. Bu şekilde kalabilir. Siyah yapabiliriz. Tamam. Şimdi bu birinci butonumuz. İkinci butonumuz. Bu da kalemi kaldıracak. O halde şu kuklamız için kalemi kaldır. Ve ekrandaki her şeyi de silmek isteyeceğiz. <clears throat> Şöyle. Bunu da çoğaltalım. Ekranı sil. Bu da üçüncü butonumuz. Siz yerleri daha düzgün bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi kalemi bastır tuşuna basıldığı zaman haberlere gelelim. Yeni bir haber oluştursun. Pardon. Tabii bu kukla tıklanınca kalemi bastır. Bunu şuraya atalım. Bu kukla tıklanınca kalemi kaldırsın, yani yazmasın. Bu kukla tıklanınca da ekranı temizle haberi salsın. <clears throat> Şimdi pencil'a döndük tekrar. Kalemimiz sürekli takip edecek. Burada dikkat etmemiz gereken nokta kalemin merkezinin, daha doğrusu bakın şurada, şunun şuraya gelmesi lazım. Şöyleydi. Niye ortadan yazma işlemi yapar? Kalem merkezine bu uç olacak şekilde de ayarladık. Son olarak bu haberlerimiz geldiği zaman, şu haber geldiği zaman mesela birinciden başlayalım. Ekranı temizle. Ne olacak? Tümünü sil. Kalemi bastır haberi geldiği zaman kalemi bastıracak. Kalemi kaldır haberi geldiği zaman da kalemi kaldıracak ve çizim işlemini durduracak. Şimdi kamerayı bağlayabiliriz. Evet, uygulamayı çalıştıralım. Kamerayı açtı bakın. Şu an aslında elimi algılaması gerekiyor ancak tabii şurada bir hatamız var. Human pose'u seçmişiz biz. Şunu atalım. Tekrar geldik. Bakın hand'i seçtik. El algılamaya çalışsın istiyoruz. Çalışıyor hala. Şimdi bakın şu an çizim yapmıyor ama elimi takip ediyor. Önce kalemi bastıralım.
Burada aslında değdiği zaman desek mi? Şimdi biz bu işlemi dokunduğu zaman da yapabiliriz ama o zaman iyi algılamayabilir bakın. Kalemi bastır dedim. Tekrar bu şu. İkisi de aynı olmuş. Bu kalemi kaldır haberi olacak. Kalemi bastırdık. Bakın çizmeye başladı. Elimi takip ederek çizim işlemi yapıyor. Fareyle tıkladım. Kalemi kaldırdım. Bakın şu an yazmıyor. Ekranı sil dedim ve temizleme işlemini yaptı. Peki burada dokunma işlemini başka nasıl yapabiliriz? Hemen onu da gösterelim videoyu bitirmeden. Tıklama haricinde de bir şey ekleyelim. Diyelim ki yeşil bayrak tıklandığında sürekli tekrarla, eğer ya da biz bunu şuraya yapalım. Eğer nasıl diyelim? Şuradan bir eğer alalım. Zaten el bunun içinde gidiyor. Şuraya yine bir eğer koyalım. Kontrol amaçlı algılamaya gelelim. Şuna değiyor mu? Hangisi? Buton üçe değiyor ise kalemi bastır haberi salsın ya da kalemi bastırsın doğrudan. Eğer bunun da altına şuraya buton ikiye değiyor ise burada da kalemi kaldırsın. Bir bunu deneyelim. Tekrar yeşil bayrağa bastık. Geldim. Kalemi kaldır dedim. Bakın çizim durdu. Kalemi bastır dedim. Şimdi tekrar çizmeye başladı. Bir daha diyelim. Tabii kukla değiyor burada. Kuklanın değip değmediğini algılıyor. Dolayısıyla bunların konumlarını değiştirmek gerekir. Yani kalem uzun olduğu için bunu yapmak sağlıklı olmayabilir ya da biz bunu şöyle aşağı alalım. Tekrar çalıştıralım. Bakın şu an yazmıyor. Değdik. Çiziyoruz. Aşağı getirdik. Değdik. Değdiğini tabii algılamadı burada.
Tamam. Bakın. Bunu da getirdik. Bu tabi alta koyunca el konumundan dolayı da algılamıyor. Ee, şöyle ekranı sil için yapmadık biz bunu. Şuradan ekranı silebiliriz. Peki bunu da durdurduk. Renk kullanmak istiyoruz. Uygulamayı zorlaştıralım. Herhangi bir renk koyalım. Bir tane kukla ekleyelim. Bunu butona bağlayalım. Çünkü buradan takip zor. Yani yapabiliriz. Bakalım hemen. Kendimiz bir kukla oluşturalım. Şöyle çizim. Bir tane şöyle dikdörtgen ya da kare oluşturalım. Şimdi mavi yazıyorduk. Kırmızıya geçiş yapalım. Belirgin olsun. Buraya bir tane bakın buton ekledim. Boyutu büyük oldu. Bunun küçülteceğim biraz. Küçülttük. Şöyle kukla merkezini orta yaptık. Hani bunu da görmüş olalım diye. Kırmızı blok pencil. Hadi bunu da buradan yapalım. Öbür tarafı da biliyoruz. Gerçi burayı da biliyoruz. Kukla bire tıklandığı zaman ne yapacak? Burada istediğiniz kadar renk oluşturabilirsiniz. Yani renk kutucuğu. Ben hepsini burada size göstermiş oldum uygulamada. Çalıştıralım. Eğer buna değiyor ise de kırmızı yapacak. Şimdi önce bir normal yazalım. Tabi buradan yönetim zor. Yazıyoruz. Geldik. Kırmızı rengi aldık. Bakın. Kırmızıyla yazmasını sağlamaya başladık. Burada butonun olması her zaman sağlıklı. Çünkü çizmeye anlık olarak ara vermek istediğimizde hemen fare imleciyle gelip buradan dokunabiliriz. Diğer türlü bakın dokunmak, kontrol etmek biraz daha zor. E, bu şekilde gelişmiş kendinize göre farklı özellikler de ekleyerek gelişmiş bir Paint uygulaması benzeri bir uygulama yapabilirsiniz.